Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle fırında somun ekmek yapacağız. Somun ekmek için gerekli malzemelerimiz: ben 8 bardak un koydum, 200 milimlik bardakla. 2 yemek kaşığı şeker, toz şeker, 1 yemek kaşığı dolusu tuz ve yarım maya ilave ediyorum. Bütün gerekli malzemelerimiz bu. Süt, yağ falan hiçbir şey koymayacağım. Sadece bu kadar. Klasik hamur olacak. Ve 3 bardak ılık su. 200 milimlik 3 bardak ılık su. Hamurumuz çok cıvık bir hamur olacak. Yani el değmeden yoğrulabilecek, kepçeyle bile yoğrulabilecek bir hamur ama benim bileğimde rahatsızlık olduğu için ben elde yapamıyorum. Makinede yapacağım. Evet, şimdi makinemizi çalıştırıyoruz. Dediğim gibi 3 tane un, 3 tane su ilave ettim ama tekrar su ilavesi yapacağım. Şu an 3 taneye 3, 2 tane daha ekliyorum. Toplamda 5 su bardağı un oldu. Evet.
Bayağı cıvık, bayağı cıvık bir hamur olacak. Yani böyle katı bir hamur olmayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz yoğruldu. Gayet yumuşak, cıvık bir hamur elde edindik. Kesinlikle katı olmayacak yani bayağı cıvık olacak. 200 milimlik su bardağıyla 8 su bardağı un koydum. 5 su bardağı da su koydum. Yarım maya, 2 yemek kaşığı şeker, toz şeker, 1 yemek kaşığı da tuz ilave ettim. Şimdi hamurumuzu mayalanmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmaya bırakıyoruz. Şöyle bir yarım saat mayalanacak. Ağzını kapattık. Ve ben 200 derecede ısıttığım, çok az ısıttığım fırınıma koyacağım mayalanması için, çabuk mayalanması için. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Neredeyse iki misline çıktı hamurumuz. Şimdi hamurumuzu havasını alacağız ve havasını aldıktan sonra kalıplara boşaltacağız. Evet arkadaşlar, ben ekmeğimin bir tanesinin içine çekirdek attım. Çekirdekli somun yapmak istiyorum. Değişiklik olsun diye. Şimdi bunu güzel karıştıracağım ve kalıba dökeceğim. Evet arkadaşlar, toplam 3 tane ekmeğimiz çıktı. Bir tane çekirdekli yaptım. Bir tane böyle yuvarlak kalıp yaptım. Ve bir tane de büyük fırın tepsisi yaptım. Fırın tepsisini biraz ince döktüm. Şimdi tepsi mayalarının gelmesini bekleyeceğim. Daha sonra pişireceğim. Evet arkadaşlar, somunlarımızı pişirdim ve burada uyuyorlar. <laughs> Evet, üzerine ıslattığım havlumu açtım. Daha yumuşacık olmaları için. Hala çok sıcaklar. Evet, bu, ay elim yanıyor. Bu çekirdekli ekmeğimiz, somunumuz. Çok sıcak oldukları için içlerini kesmeyeceğim. Bu da yuvarlak somunumuz. Ama ay, Çok sıcak. Böyle muhteşem kızardılar. Evet. Böyle. Bu da ince döktüğüm büyük tepsinin somunu, yani ekmeği. Yani şöyle ortadan ikiye böldüm. Ben şöyle sizin için test etmek istiyorum. Yumuşaklığını test etmek adına. Bakın bazlamada olan yumuşaklık gördüğünüz gibi. Şu şekil göstereyim, içini de göstereyim. Muhteşem. Yani bizim çocukluğumuzda, kızken hep yani bu ekmeği annem yapardı. Kız kardeşim de yapardı tabii. Bu şekilde içini görüyorsunuz. Sade su, tuz, şeker ve mayadan elde ettiğimiz ekmeklerimiz. Yani bu kadar bereketli de oluyor ve muhteşem de bir tadı oluyor. Bunun üzerine un serptim. Bunun içinde de çekirdek var. Keşke çok sıcak olmasa da kesebilsem sizin görmeniz için. Bu da dediğim gibi sade. Yani biraz bazlama, pıtıl artık ne dersinizse onun havası var bunda, ince döktüğüm için yani. Bu kalın somun ekmek oldu. Bu da çekirdekli, evet. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Ekmeğimin tabi soğuduktan sonra kesip iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Soğuduktan sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, dayanamadım. Sıcak sıcak kestim. Yani muhteşem bir şekilde kabarmış, pişmiş. Çok sıcak, elim yanıyor hala tutarken. Yani buhar çıkıyor hala ekmekten sıcaklığından. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kabarmış ve pişmiş. Evet. Yumuşaklığı yine aynı. Bakın sünger gibi aynen. Şöyle. Evet, yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.